Selam arkadaşlar, nasılsınız? Çok şükür ben de iyiyim. Görmüş olduğunuz gibi kar yağdı. Dışarıda biraz kar var. Güneş var ama acayip bir soğuk var. Şurada görmüş olduğunuz da yıldız geziyor. İlk defa kar gördüğü için meraklı meraklı her yere gezenliyor. Yıldız, üşümedin mi? Kara merak saldı. Şimdi kara bakıyor. Biraz kar videoları çekip sonra dükkana geçeceğim. Sizden gelen siparişimiz vardı. Ustam herhalde biraz sanırsam bıçakları büyük yapmış. İstediğim boyutlarda olmamış. Onlara bakacağım. Hem onları size göstermiş olacağım. Hadi bakalım. Yıldız, üşüdün mü? Hı? Bak, ilk defa kar gördün. Nasıl bir şeymiş? Anne çağır Yıldız'a. Wow. Şükür. Annem çağırıyor, nasıl gidiyor? Bak bak bak.
Gel gel gel. Gel gel gel. Koş. Gel gel. Gel. Üşüdün.
Ben dükkana gidiyorum Yıldız. Gelecek mi? Yoksa eve mi? Hadi eve gidelim. Ayaklarım don, dondu. Kapıyı açıvereyim, gel. Gel. Oradan çıkma. Açtım açtım hadi. Şuradan çık. Kızım oradan niye çıkıyorsun? Allah'ım ya Rabbim. Buradan geç eve. Hadi eve geç. Geleceğim ben birazdan. Benim bildiğim çocuklar karda kar topu oynar. Bizim köyün çocukları da bisiklet biniyor.
Dükkana gelene kadar burnum dondu dondu. Güneş var ama acayip de bir soğuk var. Üf, dondum. Ustam çalışıyor. Kolay gelsin.
Eyvallah, çalışıyoruz. Orada böyle mücadele ediyoruz.
Hmm. Benim bıçaklar ne durumda?
Ya oldu şimdi. Kapları oldu işte.
E ben onlara kaç santim istedim? yirmi dört santim istedim.
Bunlar işte yanlış oldu ya. Yanlış değil de yani bir şey sap büyüğüydü. Mecbur böyle yaptım yani. Yapmayayım dedim. O yüzden.
Neyse şimdi o bıçakları size göstereceğim arkadaşlar. Zaten dediydi bıçaklar büyük oldu biraz diye. Keyifler yerinde herhalde. Soba da yanıyor. Ah.
Şey cümle.
He?
İki, üç, yirmi dört, kapıyı dayan.
Soba yanıyor. Oh, Arap'ın keyfine vallahi diyecek yok. Kapıyı örtelim.
Böyle soğuk dedi.
Şimdi ne yapıyorsun?
Bunları keseliyorum. Bundan sonra şöyle takacağım, yanacağım.
Ve bıçaklar bitmiş olacak diyorsun.
Bir de süpürün.
Bilezikler takılacak.
Evet.
Babam kınaları yaparken ben de bıçakların boyunu ölçeceğim. Bu görmüş olduğunuz kurban bıçağı. kırk bir on altı paslanmaz çelik. Şöyle namlu bütün istedi arkadaş. Namlu bütün. Boyutunu ölçeceğim bakalım ne kadar gelecek. Veya bir büyük olmuş. kırk bir kere maşallah diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tam kırk bir santim olmuş arkadaşlar.
Kurban bıçağı öyle olması lazım.
Şöyle söyleyeyim. Çok güneş gözüm oluyor da video nasıl olur mu? Biliyor musunuz? Namlu, bir dakika. Şöyle basayım. Şöyle daha iyi çıkacak. Namlu bütün ya. Çok güzel oldu. Keçi boynuzu lazım bize. Önerebileceğiniz bir yer varsa bana yazarsanız çok sevinirim. Instagram'dan da yazabilirsiniz. Instagram'da da, Instagram'da da bıçakçı kız olarak sayfam. Ne oldu? Yoruldum. Şey, Buna koyalım. Bunu yapmadım.
Yani bu şeyini yaptım ya. Eline aldım.
Ha. Şimdi bir diğer bıçağımız. Bu da aynı kişinin siparişi. Bu da makas çeliğinden. Şöyle söyleyeyim, süs bıçağını ilk defa nakkaş kullanıyoruz. Arkadaş da süs bıçağına nakkaş istedi. Ama gerçekten de güzel oldu. Bu da makas çeliğinden.
Sırtını çok sırt.
Sırtı mı? Ustam sırtını çeviriyor. Sırtının kalınlığını görüyorsunuz.
Sırt kalınlığı dört milim var.
Dört mü? Ölçelim mi? Ölçelim.
Üç buçuk dört.
Dört. Sırt kalınlığı da dört milim. Tabii bunu da yine yirmi dört santim istediydi. Ne yirmi dört santim? Kim bilir kaç santim oldu. Fazla bir şey olmamış. otuz yedi santim olmuş. Neyse bakalım müşterimiz ne cevap verecek ona göre. Çok kar yağmadı Allah'tan. Günü birlikte. Arap ne güzel. Sobi yağı veriyor la. Hiç.
Bir tane daha varmış bir avuçta.
Ha.
Hı hı. yetmiş iki var. Belki hepsini kaçırmaz.
Aman yağmasın, ben öksürüyorum zaten. Kabze desenli. Bu da makas çeliğinden. Bunu da yirmi beş santim istemişlerdi. Ustam malzemeden kaçmamış maşallah. Bu da otuz dört santim olmuş. Bunu da yine sırt kalınlığı. Ben eve gidiyorum. Anam yemeği çağırdı. Sen de geliyorsun herhalde.
Hı hı.
Kimi?
Bir de
Arap, sana da ekmek vermem söylendi.
Tamam evet.
Tamam hadi.
Böyle gidiyorsun.
Eve gidesin. Çünkü sabahtan beri görüp diyorsun. Niye gelmiyorsun eve yemek yeme? Acıkmadın mı? Soğuk var diye gelmiyorsun değil mi? <laughs> Üşüdün değil mi? Hadi gel eve. Patik tamam. Ver ver ver. Ver tamam. Ver oğlum ver. Ver Arap'ım. Can dostum. Güzel insan. Niye gelmiyorsun eve sen? Sabahtan beri. Hadi eve gidiyoruz. Gel. Geç eve. Hadi. Düş önüme. Düş önüme. Elimde bıçak. Oğlum elimde bıçak var. Elimde bir tane de ekmek bıçağı var. Müşterimiz diğer bıçakların yanına bir tane de ekmek bıçağı istedi. Burada ne var ha? Gübür varmış. Bu bıçakların yanına ekleyeceğim. Ekmek bıçağı, makarna bıçağı. Anam camdan bakıyor. Arap. Sen kime bakıyorsun? Anneme. Ha, gelmezse işte dükkandan böyle. Aç kapıyı. Aç. Anne acıkmış.
Ha gelsene.
Geliyor.
Hadi belki.
Tamam. Ayağıma bir şey bas. Tamam şunu da ye. Yavaş ye. Onu tut. Evet, Arap ekmeğini yerken ben de eve gidip yemeğimi yiyebilirim. Bu arada kanala abone olmayı, yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Bıçaklarla ilgili yorumlarınızı muhakkak bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Arap, afiyet olsun. Görüşürüz.